Kar Masraf Merkezi raporları. Muhasebe menüsünden Kar Masraf Merkezi raporları açılan listesinin hemen altında gider çeşitleri bazında merkez giderlerine ulaşabilirsiniz. Gider çeşitleri bazında merkez giderlerinin ekran numarası bin yüz seksen. otuz bir Aralık iki bin yirmi ikiye kadar tüm veriyi listelemek istiyorum. Listele butonuna bastım. Bu liste bize bir pivot sağlıyor. Şimdi bu ekranda kar masraf merkezi kodumuz ve kar masraf merkezi adımız var. Ve gider kalemi üst tanımımız bu ekranda şu anda. Gider kalemi üst tanımını kaldırdığınız zaman kar masraf merkezinin kodunu ve adına göre listesini görebiliyorsunuz. İşte fabrika giderleri Ocak ayında buymuş, Şubat ayında buymuş, Aralık ayında buymuş şeklinde bir liste alabildim. İsterseniz bu raporu kaydedebilirsiniz. Raporu düzenle butonuna bastım. Rapor kaydet butonuna bastım. Kar masraf merkezi giderleri yaptım raporun adını. Bundan sonra bu rapora daha hızlı bir şekilde ulaşabileceksiniz. Raporu düzenle butonuna bastım şimdi de. Burada kar masraf merkezi raporundan başka ekranın hemen üstünde bulunan tüm alanlara göre rapor alabiliyorsunuz. Mesela gider kalemi alt tanıma buraya sürükleyeyim. İşte burada masraf merkezine göre giderleri görüyorsunuz. Mesela finansman departmanının doğalgaz, elektrik, konaklama ve misafirlik giderleri olmuş. Bu bir demo olduğu için örnekler güncel hayata çok yakın. Şimdi bir de gider kalemi üst tanımı buraya alalım. Şöyle sürükleyelim. Kar masraf merkezi raporunu artık istemediğimi varsayayım. Gördüğünüz gibi sadece gider kalemlerinin üst kalemleri bazında bir rapor aldım. Dilerseniz buradan Expand All'a basıp gider kalemlerinin alt tanımlarında neler olduğunu görebiliyorsunuz. Mesela kira giderlerimizde demirbaş iş yeri ve sabit kıymet kira giderlerimiz varmış. Şimdi burada aylara göre rapor aldık. İsterseniz artık raporu aylara göre değil de haftalara göre almak istediğinizde haftayı buraya sürüklersiniz. Haftalara göre de rapor alabilirsiniz. Yıla göre de rapor alabilirsiniz ancak şöyle bir durum var. Burada sadece bir yıl olduğu için sadece o yıla ait veriler görünür. Filtrede birden fazla yıl seçili olsaydı o zaman iki yılı aynı anda görebilirdiniz. Ben tekrar listeyi ay şekline çevirdim. Buradaki listede ihtiyacınız olan herhangi bir sütunu sürükleyip görünümü değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra rapor kaydet butonuyla da gider kalemlerine göre Bu raporun adını da gider kalemlerine göre yaptım. Gördüğünüz gibi gider kalemlerine göre rapor istediğim zaman bu raporu çağırıyorum. Departman bazında aylık giderleri istediğimde bu raporu çağırıyorum. Gider kalemleri aylık üst alt kalem bazında istediğim zaman bu raporu çağırıyorum. Raporları kendi isteğinize göre düzenleyip dilediğiniz zaman çağırabiliyorsunuz.